Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim Tuğçe ile birlikte kafe oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ben kafeci olacağım, Tuğçe müşteri olacak. Umarım bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim.
Na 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 na.
Oy oy, çalışmak da çok zor ya.
Şurada bir tane kafeci varmış ya. Gideyim çay içeyim şurada. Kuru kuru şeyler.
Oo, merhaba efendim, merhaba merhaba, böyle böyle geliniz lütfen, geliniz.
Abla bak sen bu camı kırman lazım. Çünkü atamayacağım. Neyse sandık koy, bak burada sandık var.
Efendim ne isterdiniz?
Ben bir tane tavuk bir de içecek.
Tavuk bir de içecek. Bizim tavuğumuz var mıydı?
Abla bak şu bu. Var mı?
Bu neydi? Cappuccino. Evet, cappuccino içer misiniz? Cappuccino da bir kahve.
Tamam.
Tamam, cappuccino bir de tavuk.
Tavuk
Tavuk yok efendim bizde.
var.
Yok. Ha var, tamam, biftek var. Size biftek veririm. Kavrulmuş biftek bir de haşlanmış tavuk, tamam. Bunu size veririm. Şöyle sandığa koyuyorum. Bir altın efendim. Bir altın, iki altın verseniz yeter. Çünkü ikisi de 1 lira. Evet, teşekkürler. Of of, zengin olduk sonunda.
Merhaba.
Ah pardon. Merhaba merhaba.
Ben bir tane kola isterdim, pasta isterdim.
Tamam, şuraya oturun. Ben hemen getireyim. Bir tane kola, bir tane de pasta. O pasta şurada olacaktı diyecektim ve yok. Evet. Pasta buldum. Şimdi kola. Kolada kola ne olacaktı? Kola neredeydi ya? Kola bir yerdeydi. Heh tamam, kola.
Herhalde.
McDonald's'taki kolalar. Şimdi hemen gidelim bir verelim bakalım içeceğimizi. Evet efendim, buyurun, bu pastanız. Bir dakika şöyle atayım size. Bu da bir tane şeyiniz. Gelin sandığa 10 tane altın koyun. 10 lira. İkisi de 5 lira olduğu için 5 kere 5 10 eder. Yani 10 lira efendim. Evet tamam, bakalım yeter yeter, evet yeter galiba, bakayım. Evet yeter, aferin. Anam.
Abla ben okuma yazmayı birazcık biliyorum.
Of of, gene para kazandık be. Afiyet olsun efendim.
Bye bye.
Afiyet olsun efendim.
Merhaba.
Merhaba merhaba.
Ben bir tane kola, bir tane de tavuk bitti.
Ve tamam, geçin oturun. Ben hemen getireyim.
Bir de şey tavuk.
Oo tamam, tavuk biftek bir de.
Evet, bir de kola.
Tamam. Biftek ve tavuk.
Pasta var mı? Pasta da verin.
Pasta da var. Efendim şeker komasına gideceğiniz ha.
Tamam, bu kadar yeter.
Neyse tamam, pastayı da verelim. Bu kadar yeter size. Efendim bunların hepsi kaç altın yapıyor biliyor musunuz mu?
Ne?
20.
Abi 26 kaç oluyordu?
Sus, ben koyarım. Ya sen. Evet efendim geldi. Efendim.
Tamam.
Buyurun. Buyurun. Sandığa 20 tane elmasınızı koyunuz lütfen. 20 tane altınızı. Hemen bakalım koydunuz mu? Oo, koymuşsunuz, aferin. Of of, çok para kazandık. Dükkanı kapattım. Dükkanı kapattım. Hemen evime gideyim de şu paraları bir evime koyayım. Of of. Bugün çok para kazandık.
Abla bir dakika.
Çok. Aa müşterimiz. Müşterimizin de evi şu galiba. Evet bu.
Abla şey sen benim elime geliyorum.
Heh. Hayır, yok, kendi evime gidiyorum. Kendi evime gideyim de sonra bir şey yapacağım. Siz de göreceğiniz tabii.
Baba geliyor.
Ah evime de geldim ve sonunda evim de biraz of biraz uzaktı. Abi giremiyorum ya. Bir türlü alışamadım şu eve ya. Buton. <clears throat> Tamam sonunda girdim. Of of şöyle bilgisayara bakayım. Dolar 32 mi olmuş? Yuh ya. Doları yükselttikçe yükseltiyorlar ya. Hemen şöyle şunları biraz koyayım. Zaten arkadaşlar yarın da gideceğimiz için 7 tane altın bende dursa olur. Hemen bir uyuyalım. Ay. Ah.
Hemen ben de gideyim şöyle kahvaltı yapayım.
Kafe kapalıyım arkadaşlar. Bu arada bugün bir sürprizim var. Bugün arkadaşlar bir tane müşterimiz var. Onun evine gideceğiz hazırsanız.
Miyav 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 miyav.
Evet, bir türlü kapı açılmıyor.
Ama babama kapıyı çalıyor.
Orada oturuyordu. Orada oturuyordu. Hemen gidelim de. Tık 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 tık. Kapıyı açar mısınız?
Geliyorum.
Merhaba, ben kafenin sahibi.
Tamam. Gel şimdi sana bir tane bittik vereyim var.
Yo yo yo, senin olsun ya. Bizim iş yerinde bayağı bir biftek var. Neyse ben gideyim.
Kahvaltımı yaptım.
Tamam ben gideyim iş yerine. Kahvaltımı yapayım. Sonra zaten iş yerini açacağım. Gelirsin herhalde, bilmiyorum.
Ben bir yere gezmeye gideceğim.
Arkadaşlar şöyle hemen bir gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar size bir yer tanıtmayı unuttum ben. Size bir yer tanıtmayı unuttum ben. Arkadaşlar şimdi göreceğiniz kafede kafeyi birazdan açacağım. Bir dakika. Hazır mısınız arkadaşlar? Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir dakika. Kapı açılır mısın? Kapı açılır mısın kapı? Arkadaşlar bu arada oyun biraz donuyor, kusura bakmayın. Ah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Genelde arkadaşlar patron geliyor, burada oturuyor. Neyse.
Merhaba.
Evet, dükkan açıldı. Merhaba.
Ben bir tane pasta ve ne biliyor musun? Kola bu kadar.
Burada mı paket mi?
Ha?
Burada mı paket mi?
Paket.
Tamam o zaman burada bekleyin. Neydi?
Paket.
Neydi? Hayır.
Kola.
Ha? Pasta.
Pasta paket olsun.
Tamam paket. Hemen orada bekleyin. Getirdim. Tamam. Sandığa koyacağım. Siz de sandığa 5 elmas koyun.
Tamam. 5.
Evet. Tamam. Ya bunlara yanlışlıkla 6 tane verdiniz ama olsun.
Olsun abi.
Olsun. Size para üstü vereceğim. Gelin.
Ben size bir tane
Buyurun, para üstünü bıraktım.
Tamam. Ben size bir tane hediyem vardı.
Hayır, yok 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 ya, gerek yok.
Yok, hediyem vardı yani.
Ya hayır ya, istemiyorum hediye hediye. Aa, ben arkadaşlar üstümü giymeyi unutmuşum, böyle çıplak çıplak geziyorum ya. Tamam, hediyeyi sandığa koy, ben geleceğim. Arkadaşlar ya böyle böyle geziyorum, baksana tipime ya, atletli falan kalmışım. Hemen şöyle üstümüzü bir giyelim bakalım. Oh iyi bari üstümüzü de giydik be.
Sen nasıl yapıyorsun, göster bir.
Ya dur ya, hayır. Evet efendim, bu ne?
Hemen gidiyorum. Dın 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 dın.
Kafayı yemiş gri ayava çiçeğimi. Oha. He he. He he.
Ha bak şurada var şu çiçek.
Oha. Ya ne yapayım ya? İstemiyorum ben ya. Memo çiçekleri kopartma. Arkadaşlar havalar da çok sıcak ya. Terledim vallahi, böyle dursam daha iyi be. Ne?
Merhaba.
Merhaba.
Ben bir tane paket
Burada mı paket mi? Burada mı paket mi?
pasta burada istiyorum.
Ha burada.
Bir de tavuk istiyorum.
Tamam burada. Pasta ve tavuk.
Evet.
Tamam. Oturun, ben hemen geliyorum. Pasta ve tavuk. Pasta şuradaydı. Ne? Tavuk da şuradaydı. Evet, tavuğu alamadım gene. Yani bu kafede de hiçbir şey alamıyorsak gerçekten ne alacağız biz?
Efendim birazcık çabuk getirin.
Tamam ya. Fırından yeni çıktı da. Sımsıcak. Ne yapak?
Ne yapayım?
Allah Allah ya. İlla her şeyi de getireceğiz. Bu müşteriler çok asabi oluyor. Efendim 2 elmas bırakırsınız yemeğinizi yedikten sonra sandığa. 2.
Tamam gel. Yedim.
2 efendim. 2 altın.
Tamam.
Evet. Evet. Bakalım almış mıyız? Almışız. Almışız galiba. Evet bir dakika, almış mıyız lan? Almışız. No, gerçekten güzel bir paramız oldu. Bu 14 lira da zaten patron demişti şey. Bana verin diye arkadaşlar. Patronun hakkı bu. Bunu da buraya koyacağım. Diyecektim ki. Oha, patron ne yapıyor lan? Patron bir işler çeviriyor. Nereye koyacağım lan? Neyse. Şöyle şunu alayım da şuraya koyayım. Boş herhalde bu kağıtlar ya. Evet, kağıtlar boş. Evet efendim. Evet. Bir müşteri daha gelir herhalde. Efendim. Siz oturun, ben yerinize geleceğim, size siparişleri söyleyeyim.
Bir dakika, bir dakika ben
Siz oturun, benim işim var. Siz söylemeyin. Ben sizin yanınıza geleceğim, menünuzu alacağım sizden. Siz oturun. Oha ya, bu patron ne işler çeviriyor, neyse. Müşterimiz bir otursun da yerine.
yürüyemiyorum. Hop otur.
Ya oğlum açılmıyor kapı. Merhaba efendim. Bir dakika. Merhaba efendim. Ne isterdiniz?
Ben bir tane kola.
Bir dakika. Hemen yazacağım. Kola.
Bu kadar.
Bu kadar mı?
Hı.
Efendim buraya gelmeseydiniz hiç.
Yok bir tane ya. Bir tane kola ya.
Tamam, bir tane kola. Allah Allah.
İki tane ya. İki tane sevgilim var benim.
Tamam.
Abu suba ya da. Sevgilim iyi misin? İyiyim valla.
Sus. Evet, iki kola. İki kola buradan gidebilirsiniz efendim. İki elmas verseniz yeter. Buyurun, ben sandığa koyuyorum hemen. İki elmas verseniz yeter. Buyurun, bu da sizin mektubunuz olsun. Ne yapayım ben artık onu ya. Vallahi ya. <laughs> İki elması da bıraktı, tamam. Arkadaşlar dükkan kapanmıştır.
Ne?
Arkadaşlar ben bunu da şeye koyacağım patrona. Çünkü patron benden 16 altın istemişti. 2 daha kazandık. Yani arkadaşlar bunlar patronun hakkı, kusura bakmayın. Evet.
Şöyle dışarıda top oynayayım. Dışarıda top.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu sevmişsinizdir arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Tuğçe bir şey söyleyecek, bir şey söylemek istiyorsan arkadaşlar söyle, hemen videoyu kapatalım.
Arkadaşlar şimdi orada abone tuşu var aşağıda bakın. Abone tuşu. Ona basmayı unutmayın.
Evet.
Sizi çok seviyoruz.
Bu kadar mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz ve
Bye bye. Bye bye.
bir dakika ve bir dakika vurma lan ve bay bay.